Ya benim de dünyadan haberim yok resmen. Vallahi şaştım kaldım. Kafam allak bullak oldu. Ama bak kızdım şimdi sana. Bu kadar sıkıntı yaşıyorsun ama bir kere aramıyorsun Gümüş.
Haklısın hala. O kadar şaşkınım ki ben nasıl davranacağımı şaşırdım artık.
Bak Gümüş. Sana ne topla pılını pırtını hemen boşan diyebilirim ne de sus otur. Bunlar zor kararlar. Gümüşçüm, ama bana öyle geliyor ki <laughs> sanki siz ölseniz de ayrılamazsınız. Hepimizin gıpta ettiği bir aşk yaşıyorsunuz. Birbirinizin gözlerinin içine bakarken sanki zaman duruyor. Bunlar kıymetli şeyler. Ne kolay kolay bulunur ne de kolay vazgeçilir. Eskiden daha sık dertleşirdik ha.
Evet.
Yine yapalım olur mu?
Tamam.
Kendine iyi bak.
Sen de.
Gel kızım gel, otur. Çok şükür yalnız kalabildik. Siz canınızı boşuna sıkmışsınız. Hele sen Safiye kadın. Ben Mehmet'e de söyledim. Olacak var, olmayacak var. O tabii şaşkınlıktan ne yapacağını bilemedi. Ama bir yuva kolay kurulmuyor ki böyle kolayca dağılıversin. Ama merak etmeyin. Bu eve Gümüş kızımın getirdiği torundan başka hiçbir torun giremez. Ben kabul etmem. Ölümü çiğnemeleri gerek. Bu herkes tarafından böyle bilinmeli. Şimdi sen iyileşmene bak. Sen de gül ki evimiz aydınlansın. Hı?
Dedeciğim.
Bir şey mi var kızım?
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii kızım.
Dışarıda ama, tamam mı? Hı? Dede. Biliyorum söyleyeceklerim sizi kızdıracak.
O zaman hiç söyleme güzel kızım.
Ben Mehmet'e kırgın olduğumdan, gitmemin doğru olduğunu bildiğimden gitmek istiyorum. Siz yok saymak istiyorsunuz ama mümkün mü bu? Onun bir oğlu var. Kim bu gerçeği değiştirebilir ki?
Anneannem iyileşir iyileşmez gideceğiz.
Bak kızım, sana söz veriyorum, ben bu meseleyi halledeceğim.
Ortada halledilecek bir şey yok ki dede.
Gümüş, ilk defa sana ben bir söz veriyorum. Bana bırak, bu olayı çözeceğim.
Dede, bunun çözümü benim gitmem.
Birinin gitmesi gerekiyorsa bu sen olmayacaksın.
Ama lütfen dede bak.
Konuşma burada bitmiştir kızım. Hadi sen gir içeri de anneannenle ilgilen. Bu gitme fikrinden de onun yanında bahsedip durma. Gördünüz işte ne hale geldi kadın. Hadi kızım, lütfen. Hadi çocuğum.
Orhan sen mi geldin?
Benim.
Hoş geldin. Bitirdin mi işlerini?
Bitirdim.
Aa, dur Orhan, ne yapıyorsun? Aa, bu ne Orhan?
Hesap cüzdanı.
Kendi hesap cüzdanı mı aldın?
Aşk olsun Rukiye'm, kendime değil. Gümüş bebeği.
Seni çok seviyorum Orhan.
Sen beni sev, bana güven. İnan bana aç kalırım ama ne seni ne de çocuğumuzu kimselere muhtaç etmem Rukiye'm. Kızım, canım kızım.
Hani erkek istiyordun?
Senden olsun da kız olsun erkek olsun ne fark eder Rukiye'm, Rukiye'm.
Kaptan, birer kahve daha söyleyeyim mi?
Vallahi benim pilim bitti. Sen yorulmadın mı daha?
Aslında yoruldum.
İyi, hadi toparlanıp çıkalım o zaman.
Tamam.
Sen eve mi gideceksin?
Bilmem, neden sordun?
Ya bugün görünce anladım. Defne'yi çok özlemişim. Size geçeceğim, ondan sordum.
Ben de özledim.
Mehmet'i mi?
Evet. Sen eve geç. Ben bir uğrayıp oğlumu göreceğim. Sonra gelirim.
İyi, tamam.